Var var Yusuf, bırak bırak. Dakika. Var var var.
Bu tarafa geçin abi, o taraf gölgedir yani. Yüzünüz çıkmaz. Bu tarafa geç.
Hadi hadi var. Biraz kayın. Gelin gel gelin. Gelin.
Çek gel çek gel çek.
Gel çok gel. Vur vur. Gel abi.
Onu var
O küçük çocuk da orada çıksın abi. Buraya gelsin. Arkanda. Tamam.
Peki sen alıyorsun. Tamam.
Biraz gel otur ya. Haydi. Bir şey mi? Bir olur mu efendim? Çok iyi bir ad, hazır burada şey hazırlanıyor, haber hazırlanıyor. Görüntülü olarak, he? He? Neyse, o adamlar yine o siteleri artık veya bunu götürür, kabul ettiler, etmediler işte, ne? iki bin sekiz yılında kurmuş olduğumuz Şanlıurfa Hemofili Derneği bölgesinde ulusal anlamda yapmış olduğu etkinlikler, toplantı, çeşitli aktiviteler ve diğerlerle e, dergilerle bugün kendini ispatlamış sosyal sorumluluk sahibi bir sivil toplum kuruluşu S T K'dır.
Şanlıurfa Hemofili Derneği olarak öncelikli amacımız hemofili hastalarının yaşam kalitesinin yükseltilmesi, topluma adapte edilebilmesi ve nedeni ne olursa olsun hemofili hastalarının her türlü sorunları ve ihtiyaçlarıyla ilgilenmek ve çözüm bulmaktır. Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz geleneksel pikniğimizdeki hedefimiz tüm üyelerimizin yanı sıra ailelerinin de az da olsa acılarını hafifletmek, stres atmalarını, tanışmalarını, kaynaşmalarını ve güzel bir gün geçirmelerini sağlamaktır. Şanlıurfa Hemofili Derneği büyük bir ailedir. Bugün yanımızda olmayıp da kalpten ve gönülden bizimle beraber olan tüm dostlarımıza da teşekkür ediyorum.
Bu diğer bu bizden bir ha sıra yani.